Ben birazcık daha uyusam. Pekala. Uyuyamıyorum ki. Gelin birazcık gezin.
Hey şuna bakın o ne yapıyor?
Ah, eller neden kare?
Doğduğunuza pişman edeceğim.
Kendi evimde neden değilim?
Bunu ben kazanacağım. Başlayın.
Durun bir dakika. Tam da video çekecektim ya. Hayır. Artık bu karakterle mi oynayacağım ben? Ah, gerçek. Ah. Gerçek savaşta dur bir dakika. Kanatlarım mı var? Hadi bunu deneyelim. Uçuyorum. Uçuyorum. Çok eğlenceli. Hayır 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 hayır. Oh.
Evet.
Son anda
Yeter bu kadar.
Biraz hileden zarar gelmez sanırım.
orada bayıldım.
Onlar beş kişi olan
Ve en kötü adaya düştüm.
Ey, o ne yapıyor hayatım?
Şuradan kurtulsam.
Nereye gidecek?
Şuradan hop.
Şimdi gerçek savaş başlıyor ezikler. Hoppa. Son 2 3.
Hop. Havuz çıkmasın. Her zaman havuz gördüğünde aşağı iniyor bu. Hayır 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 hayır. Orada havuz var. Aa. Şimdi bittim. Aa!
Zamanı geldi. Hop. Ya.
Kanatlar. Batıyorum. Gitti ama. Uç.
Ulan da ulan bana kaldıracaksın.
Uç. Ah.
Karadeniz türküsü gireyim.
Ah.
Ya, ya,
Ah.
Mayno ne alaka? Bilmiyorum şunu bilmiyorum.
Ah, ne oldu?
Nayino, kurbanı yapma arkadaşlar.
Yeter. Ay, ama çok yoruldum. Kanatlarımı çırpamayacağım.
Evet.
Yetti bu bana.
Mayno ne alaka? Hala
Oh, çok kötüyüm. Oh, kanlarım çok fazla akmış.
Niye böyle annesi olmuş değil mi?
<laughs>
Ne gördüm ki amca?
Sıra bende. Merhaba Hulusi.
Ah.
Diğer rakiplerim işte burada benim spikerim. Tekerlekleri bence makineden daha gerçekçi.
Ulan tebrik ederim be. Al bakalım bunu
Hop.
Evet, şaşırma.
kazandın.
Her zamanki gibi kupayı ben kazandım. Kupayı ben kazandım.
Ah.
Benim
Tebrik ederim Necmettin.
şimdi ben oyunda.
Bravo.
Çünkü benim o TNT mi? Gidin.
Bir fikrim var. Birisi bence robot yapalım.
Ah.
Abi amca biraz.
Ah, ben birazcık uyusam. Ay, çok halim.
Ben bunu alalım. Buraya koyuyorum.
Hatta şöyle şöyle yıkılıyorum.
Ve bunu doldurup sonra ve hop. Al bakalım robotlar biraz. Ulan bakalım sana.
Ne oldu?
Başladık. Hadi hadi bakalım.
Çok fazla dinlendim galiba.
Hadi bakalım. Ulan buraya uyumamam lazım.
Hop.
Ha, ulan, ulan kendine gel ulan sana. Asla uyuyakalmam da ben.
Burada kanları emsem mi ki? Yok ya da bu iğrenç olurdu. Şuradan. Hayır, böyle çıkamıyorum. Onun için kanatlarımdan yardım alayım.
Kazanacağım. Alıyoruz. Uy. Ulan ha, ekmek ulan. Öldü. İşte görelim bakalım. Çok güçlüdür kendisi.
Uçurum. Ve şurada duram.
Öyle hareketli durduğuna bakmayın. Ha, anlarım uşağım. Ulan bakalım. Hadi göster bakalım.
Buradan aşağı düşersem çok fazla canım var ve kemiğim bile kırılabilir. O yüzden pek birazcık dikkatli olalım.
Aferin bana, kesin kazandı. Helal olsun.
Güzel yapmışsın ama ben kazanacağım her zamanki gibi.
Çok iyi yapmışsın.
Top.
Ve en sonunda sıra bende. Hadi bakalım.
Hadi hadi zıpla.
Evet.
Aa!
Hadi
Hayır, bakalım bakalım.
Ah, çok kemiğim.
Robotun
Evet bakalım. Şuna baksana, al bakalım.
kendine Furko da var.
Çok fazla halim yok.
Dur dur robot başlayalım.
Hızlı koş.
Haydi bakalım.
Böyle yatmam çok rahat edemedim. Şöyle yatayım. Çok uykum. Hayır. Birazcık daha uyuyacağım.
Köpek yapmaya
Aa, pekala pes ediyorum uyku. Bir uyutturmadın zaten beni.
İşte
Bir sabah olmasın. Sabah olunca bunlar oluyor. Keşke akşam olsa.
Evet evet, güzel olmuş.
Hemen de bir anda akşam olsa. Ne kadar iyi olmaz mıydı?
Necmettin, Necmettin. La bu uşak nerede?
Ah! Sonunda!
Ha yok, ben çok güzel benzerim.
Lan takıldım.
Neyse. Osman gel bakalım buraya.
Tamam.
Aferin uşağım. Bu ödülü kazanmaya kadar. Al bakalım hadi sen.
Biraz ses.
Hey ben
Sabah olmuş ya.
yapıyor.
Tamam, bu sefer iyiyim. Esneme geldi sonunda be. Yani bir esnemem geldi.
Hadi Jonathan, uyuyacağız.
Hiç yağmur yağmıyor, ne güzel.
Bilmiyorum, hadi yerinize geçelim.
Aa, ne yapacağım? Ne yapacağım? Yataklarla bir yer yapabilirim belki. Hayır.
Hadi
Cebimde bakalım ne varmış. Hiçbir şey yok. Hayır, kaç kaç. Hayır, lanet olsun. Birazcık uzaklaşayım. Geliyor.
Başım ağrıyor.
Keşke sabah olmasaydı. Yine akşam olsaydı.
Mısın korona mı oldu, ne oldu?
Hayır.
Bu da ne böyle?
Yok.
Çok güzel.
Aa! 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 Ay git git. Git. Hayır. Aa! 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 Hayır, hayır. Ne oldu öyle? Bir anda ne oldu bana? Çok kötü bir rüya gördüm. Hatta rüya bile değil, kabus.
Ha, gerçekten çok yorucu bir gündü. Teşekkürler Zuhal kardeş.
Rica ederim Nur. Şuraya bak.
Olamaz.
Bunlar da ne? Bir şey hatırlamıyorum korkumda. Hey, bunun ismi nedir?
Pekala, son sözlerin ne? Çünkü biz gittik.
Şuraya bir bakalım. Hep burayı zaten O yüzden kendi ellerimizle yapacağız.
Ne? Bu da ne böyle? Dur bir dakika, bu yataksa yoksa bu
Nasıl yapacağız?
Beni izle.
da bir yatak mı?
Gördün mü? Hadi gel.
3 tane yatak.
Pekala.
Gece bunları denerim. O zaman hemen dene.
Evet, bu çok gizli bir operasyon, o yüzden tutmamalı.
Hayır, şimdi denemeyeceğim, akşam. O zaman al. Al sana akşam.
Ve şunu...
Pekala. Ne kadar rahatmış.
Evet, ben bir parayım. Ben bir yürüyen parayım.
Şöyle bir
O yüzden uyumaya devam et.
üstüne koşayım biraz.
Yavaş yavaş.
Evet.
Hop, şurayı kıralım.
Ah.
Osman'ın yatağı yok mu ki?
Sabah ol diyordum ya. Sabah mı oldu şimdi? Ana ah!
Haydi olabilir ben ne anlamadım. Şu kapıyı
Şu kanatlarımla uçmayı denesem.
Bir çeneyi karıştırmam lazım, yoksa anlayacaklar bizim yaptığımızı.
Hemen uçayım. Ben birazcık şu parçayı seviyorum. Tabii de birazcık şarkı dinlemenin vakti geldi.
Kırın güzel.
Hadi Osman hadi.
Şöyle. Böyle. Gökle. Kuku. Şarkıyla sonu getireceğim. Şimdi dansımı iyi izleyin.
Vay, demek böyle alıyorlar.
Dambara bam bam dambara so bueno so.
Merak etmeyin çocuklar, bu sefer düzgün bir şey çıkacak.
Video bu kadar değil. Hepinize görüşürüz. Ve durun. Bye bye.